Getirdin mi?
Evet. Bir şey daha duydum ama onları da söyleyeyim sana. Kenan Dubrovnik dedi. Temmuz'a git yap ama Dubrovnik'teki gibi başarısız olma sakın dedi. Başka bir şey anlamadım.
Dubrovnik, Dubrovnik, Dubrovnik. Bilmiyorum, bir şey çağrıştırmadı. Öbürü? Buldum dedin.
Ya bir şey olsaydı orada bana?
Eyşan, bunu mu konuşacağız şimdi?
Şansım yaver gitmeseydi Ezel, bir daha hiç konuşamayabilirdik. Onu hiç düşünmüyor musun? Hiç mi umursamıyorsun artık beni? Ha? Bir bak bana. Bir daha göremeyebilirdim beni. Ölebilirdim Ezel. Orada senin için bir şey yapmaya çalışırken ölebilirdim. Hiç düşünmedin mi onu? İçin cız etmedi mi? Hiç mi?
Kenan... Kenan dokunmaz sana.
Nereden biliyorsun?
Sana aşık olanların kaderini iyi biliyorum Eyşan.
Sen... Sen değilsin artık ama değil mi?
Ağlama. Ağlama. Seni üzmek istemedim. Affedersin.
Affedecek bir şey yok. Kabul etmem gerek sadece. Üçüncü kişiyim ben artık.
Eyşan.
Deme bir şey. Tamam. Ne yapalım? Olsun. Ama düşün sadece, olur mu? Aşık olma. Ama düşün. Senin için hayatımı tehlikeye attım ben. Bir bedel ödüyorum. Ödemeye de devam edeceğim. Ama düşün en azından. Birazcık. Olur mu? İnşallah istediğin gibi her şeyi değiştirir.
Nerede o zaman? E nasıl sakladı Kenan? Onca zaman nasıl sakladı?
Bilmiyorum. Alayım mı?
Bunu öğrenirse nasıl koruyacağım seni?
Asıl bunun yerinde olmadığını öğrenirse nasıl koruyacaksın? Ezel, ben bir düşün dedim sadece. Beni koruyamazsın. Ben ondan vazgeçtim zaten. Sen de vazgeç. Herkesin hayatını kurtaramazsın.
Dubrovnik. Hayatını kurtardılar orada. Dubrovnik. Azad'ın peşindeler Eyşan. Azad'ı bulmam gerek. Bunu koy yerine. Dikkat et. Eyşan dikkat et.